Bugün yirmi beş Kasım, Kadına Yönelik Şiddete Karşı Uluslararası Mücadele Günü. Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Kolları olarak seksen bir il, dokuz yüz yetmiş üç ilçede alanlarda eş zamanlı basın açıklaması yapıyoruz. Şiddet nedeniyle yaşamını yitiren tüm kız kardeşlerimizi saygıyla anıyoruz. Bugün dünyada ve ülkemizin dört bir yanındaki kadınlarla tek yürek olduk. Her türlü şiddete, sömürüye, savaşa meydan okuyoruz. Dünya tarihine kelebekler olarak geçen Mirabel kardeşlerin direnişine sahip çıkıyoruz. Bundan tam altmış üç yıl önce Dominik Cumhuriyeti'nde diktatörün devrilmesi için canlarıyla bedel ödeyen Mirabel kardeşleri saygıyla anıyoruz. Değerli basın mensupları, adında adalet olan AK Parti hükümetinin yönettiği ülkemizde sadece sayı olarak değerlendiren iktidar, çarpıttığı verilerle şiddetin azaldığını iddia ediyor. Hayattan koparılanın bir evlat, bir anne, bir baba, bir abla, bir kardeş, bir arkadaş, bir dost olduğu gerçeği yok sayılıyor. Cinayetlerin üzeri şüpheli kadın ölümü denilerek kapatılmak isteniyor. İstismara uğrayan çocuğun davasında çocuğun rızasından bahsediliyor. Kadına ve çocuğa yönelik şiddet uygulayanlar cezasızlık politikası ile ödüllendiriliyor. Kırmızı çizgimiz olan İstanbul Sözleşmesi hukuksuzca feshediliyor. altı bin iki yüz seksen dört sayılı şiddet yasasına göz dikiliyor. Cumhuriyet'in biz kadınlar üzerindeki en önemli kazanımlarından olan Medeni Kanun budanmaya çalışılıyor. Kadının insan haklarının en büyük güvencesi olan laik düzen büyük bir tehdit altında. Yeni anayasa tartışmalarında kadınlar hedef tahtasına konuluyor. Bakanlığın adından dahi kadın ibaresini kaldıran zihniyet toplumsal cinsiyet eşitliğini yok sayıyor. Kadınlar kıyafetine göre ayrıştırılmaya, dayanışmaya, parçalanmaya çalışılıyor. Kadınların istihdama katılımını teşvik edecek politikalar uygulanmak yerine çalışmak isteyen kadınların işsizliği arttırıldığı iddia ediliyor. Kadının fıtratına uygun işlerde çalışması gerektiğini dahi söyleyenler çıkıyor. Kadınların siyasete aktif katılımı önünde sürekli engeller konulmaya çalışılıyor. Erkek Yaşta zorla evlilikleri meşru kılmak için adeta fırsat kollanıyor. İktidarın kadının hayatını cehenneme çeviren politikaları saymakla bitmiyor. Biz bütün bu uygulamalar karşısında yılmadan, usanmadan direnmeye ve sesimizi yükseltmeye devam edeceğiz. AK Parti karanlığını aydınlığa çevirmek için kadın hareketiyle sımsıkı kenetlenerek olanca gücümüzle direniyoruz. Haklarımızdan, hayallerimizden, hayatlarımızdan asla vazgeçmeyeceğiz. Değerli basın mensupları, AK Parti hükümeti altı bin iki yüz seksen dört sayılı Ailenin Korunması ve Kadına Şiddet Önlenmesine Dair Kanunun bir gerekli olan şiddet önleme ve izleme merkezleri sayısını arttırmıyor. Resmi verilere göre Türkiye'de sadece seksen bir şönüm bulunuyor. altı bin iki yüz seksen dördü yükümlülüklerini yerine getirmeyen Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı ise yaşlılara, engellilere ve ihtiyacı düşünülen, herkese yönelik hizmet sunan sosyal hizmet merkezleri açmakla yetiniyor. Durum bildiğiniz gibi bakanlık kadına yönelik şiddetle etkin mücadele konusunda samimi değil. Bu kanunlar samimi olsaydı Alo şiddet hattı yüz seksen üçü engellilere, gazilere ve yaşlılara hizmete açmazdı. Biz engellilerimize, gazilerimize ve yaşlılarımıza hizmet sunmasına karşı çıkmıyoruz. Bu hizmetin ölümle burun buruna gelen bir kadın arayacağı Alo şiddet hattı üzerinden verilmesine itiraz ediyoruz. İstanbul Sözleşmesi'nin yükümlülüğü olan Alo şiddet hattının amacı dışında kullanılmasını doğru bulmuyoruz. AK Parti kadına yönelik şiddeti önlemek adına hayata geçirdiği politikalarında mış gibi yapmaya devam ediyor. Hal böyle olunca da bizler en temel hakkımız olan yaşam hakkımız için mücadele etmeye mecbur bırakılıyoruz. iki bin iki yılından bu yana kadın cinayetleri sistematik bir artış gösterdi. Kadın Cinayetleri Durduracağız platformunun verilerine göre iki bin iki yılında altmış altı kadın cinayeti işlenmişken bu yıl on yılda yüz doksan dördü şüpheli olmak üzere en az dört yüz kırk yedi kadın öldürüldü. Bir kez daha haykırıyoruz. Şüpheli kadın ölümü yoktur. Etkin yürütülmeyen soruşturma vardır. Kadın cinayetleri politiktir. Nokta. Değerli basın mensupları, biz AK Partiden medet ummuyoruz. Neden umalım? Çarşamba günü Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın bütçesi görüşüldü. Bir kez daha gördük ki bu bütçede kadını güçlendirme hedefi yok. Bütçede sekiz başlık var. Kadının güçlenmesi başlığını kendine ancak ikinci sırada yer buldu. Bu amaçla bakanlığın bütçesine ayrılan pay ise sadece binde sekiz. Bütçeden kadının payına yine yoksulluk düştü. Bakanlık verilerine göre iki bin on sekiz yılında sosyal yardım alan hane sayısı üç milyon dört yüz doksan dört bin. Uluslararası sözleşmeler, anayasa ve diğer mevzuat hükümlerinin öngördüğü toplumsal cinsiyet eşitliğine yönelik tüm düzenlemeleri esas alırız. Her türlü ayrımcılığın karşısında dururuz. Bu anlayışla genel eşitlik eylem planını hazırlamayı hayata geçirmeyi ve veri toplamayı kabul ediyoruz. Belediye çalışanlarına farkındalık ve bilinçlendirme amaçlı toplumsal cinsiyet eşitliği eğitimleri vereceğiz. Bu eğitimleri çalışma süresinden sayacağız. İş yerinde şiddetin ve ayrımcılığın ortadan kaldırılması için şiddet mağduru çalışanı gözeteceği adımları ivedilikle atacağız. Bu süreçte cinsiyet esasına göre hareket edeceğiz. Şiddet mağduru kadınlarımızı, çalışanlarımızı hukuki ve psikolojik yönden destek sağlayacağız. Belediye çalışanlarının istihdamında yüzde elli cinsiyet kotasını hedefleyeceğiz. Belediye çalışanlarına yönelik her türlü şiddete, her türlü yanlışa karşı çıkacağız. yirmi beş Kasım Kadına Yönelik Şiddetle Mücadele Günü etkinliklerine katılan kadın üyelere işi aksatmamak kaydıyla kadınlar vardır. Kadınlar her yerdedir ve var olmaya devam edecek. Haykırırken sesimizle sözümüzle yükselteceğiz. Bulamaya çalıştıkları yasaların etkin uygulanması için örgütlü gücümüzle direneceğiz, direneceğiz. Can simidimiz olan İstanbul Sözleşmesi'ni ilk fırsatta yeniden uygulamaya koyacağız. Kıyafetimizden tahtamıza, kaç çocuk doğuracağımıza, ne zaman evleneceğimize kadını aile içinde eritmeye çalışacağız.